Oluyor. Siz de bu ziyaret edenlerdensiniz. Kimlerle görüştünüz? E, tepkiler ne oldu? Neler söylediler sizlere?
Evet, bugün beş tane bürokratımızla ve Zeydan Başkanımızla görüştüm. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Ağustos ayında seksen bir ilde program yaptık. Bu program kapsamında da bugün birçok vekilimiz, yaklaşık otuz kişilik bir ekip İstanbul'da. İstanbul'daki görüşmelerimize burada tutuklu olan bürokratlarımızı ve belediye başkanlarımızı ziyaret ederek başladık. Arkasından da e, ilçe başkanlarımız nezdinde ailelerle görüşüp sonra da saha çalışmaları yapacağız. Cumhurbaş e, Genel Başkanımızın da biliyorsunuz yarın Bayrampaşa mitingi var. Dolayısıyla orada da desteklerimiz sürecek. E, yani insan burada üzülmeden duramıyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü konuştuğum herkes e, normalde bir e, karakola verip ifade alınmanın bile gereksiz olduğu ithamlarla maalesef tutuklu yargılanıyorlar. Yani burada mahkemelerin bir an önce e, Eylül döneminde artık tutuksuz yargılama, yani biz kimse yargılanmasın demiyoruz, yargılansın bir suçu varsa, ama yani kaçmış, e, ülkeyi terk etmiş teröristlerin e, iftiralarıyla, bakın itiraflarıyla değil iftiralarıyla burada gencecik insanlar e, ne yazık ki tutuklu yargılanıyorlar. Ekrem Başkanımızın bir sözü vardı. Sa- bu operasyonlar sadece bize değil, İ B B'nin en güçlü kaslarına yapılan operasyonlar diye. Gerçekten burada halka hizmet etmiş, e, geleceği olan, Türkiye'ye daha uzun süre hizmet edecek çok önemli bürokratlar maalesef e, birilerinin bir iddiası yüzünden burada ne yazık ki tutuklu yargılanıyorlar. Bunlar gerçekten e, bizim kabul edebileceğimiz şeyler değil. Zeydan Başkan özellikle, biliyorsunuz kendisi Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız. Niçin Silivri'de? Niçin bilmiyoruz yani. Bu Adana'da e, tahkikat sürüyor. Adana'daki e, dosyası, dosyasıyla alakalı şu anda tutuklu yargılanıyorsa bir kere Adana'da olması lazım. Ha, işin temelinde aslında tutuksuz yargılanması lazım. Onun da dosyasında hiçbir şey olmadığını biliyoruz. Ama ülkede şu anda çalışan, hizmet eden maalesef cezalandırılıyor. Ee, böyle bir ortamdayız. Ben inanıyorum ki bizim mücadelemizle e, esnafa, pazara, halka her türlü zaten anlatıyoruz ve insanlar bunun siyasi olduğunu, kesinlikle e, burada tutuklu yargılanan insanların hiçbirinin, belediye başkanlarımızın suçlu olmadığını, bu yargılamaların siyasi yapıldığının bilincindeler. Ben eminim en kısa sürede artık belediye başkanlarımıza kavuşacağız, bürokratlarımıza kavuşacağız ve bu mücadelenin sonunda da e, onlar halka hizmet etmeye devam edecekler. Bu düzenin böyle gitmeyeceğini, Derhal seçim, hemen seçim istediğimizi buradan sizin kanalınızda tekrar ifade etmek istiyorum.
Efendim, görüştüklerinizin moralleri nasıldı? Mesajlar oldu mu dışarı?
Ya moralleri yüksek çünkü burada kendilerine atılan iftiraların hiçbirinin üzerlerine yapışmayacağını biliyorlar. Gülüyorlar. Yani bu böyle bir şeyle ilgili bir insan nasıl olur da bu ithamlarla tutuklu yargılanır? İnanın akıl alacak gibi değil. Ee, Türkiye'de ya Türkiye artık bir skandallar ülkesi oldu. Birçok e, şu en son e, e-imza ile alakalı e, oluşan olayların sadece bir diploma taklidine ya da diploma verilmesine indirgenmemesi gerekiyor. Türkiye'deki bütün kurumların çürüdüğünün, devletin artık yönetilemediğinin bir göstergesi. Bununla ilgili hiç kimsenin e, bir tutuklu yargılama süreci bile yokken inanın sadece bir iftira, bir teröristin duyumlarıyla bu insanların burada tutuklu yargılanmasını hiç kimse içine sindiremiyor. Ama inançları tam, bunun bu ödedikleri bedellerin bir karşılığı olacağını ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tekrar demokratik, laik bir düzende e, özgürce yönetilebileceği, insanların özgürce konuşulabileceği bir ortama geleceklerini de biliyorlar. Dolayısıyla e, eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve onlar da e, bu bedeli ödemelerine rağmen asla e, geri adım atmayacaklarını biliyorlar. E, söylemleri bu yönde, dik duruşlarından kaybettikleri hiçbir şey yok. Moralleri, motivasyonları, sağlıkları yerinde. E, Zeydan Başkanımın özellikle Adanalı hemşeri, hemşerilerine çok selamı var. Denizli, ben bir Denizli milletvekiliyim. Denizli'de de çok sayıda Adanalı hemşerimiz var. Hepsine çok selamlarını söyledi. Kendisi de e, bu tahkikatların hiçbir sonuca ulaşmayacağını, kendisine bir şey yapışmayacağını bilincinde e, gününü bekliyor. Ben, biz de onunla kavuşmayı bekliyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.